Allahu Ekber.
Müslümanların kutsal değerleriyle dalga geçtiler. Bir yandan Zerdüştlüğü Kürtlerin dini gibi gösterdiler, diğer yandan Hristiyanlık propagandası yaptılar. Sahte imamlarla alternatif cuma namazları düzenleyerek Müslümanlar arasına fitne sokmaya çalıştılar. Ama hiçbiri tutmadı. Kirli oyunları bir bir bozuldu. Son olarak topladıkları fitre ve zekat paralarını içki, kumar, uyuşturucu ve fuhuş batağında harcayan terörist elebaşları Kurban Bayramı'yla da dalga geçmekten geri durmadı. Namazla olduğu gibi Kurban Bayramı'yla da alay eden teröristlerin dağda beslenme şekilleri ise bir gerçeği yine ortaya koydu. Bir teröristin üzerinden çıkan kamera kayıtlarında şehirlerde sahte cuma namazı kılan teröristlerin dağda yaban domuzu yiyerek beslendikleri anlaşılıyor. Görüntülerde birkaç teröristin öldürdükleri bir yaban domuzunu sudan çıkarmaya çalıştıkları yer alıyor. Vurdukları domuzun etini birazdan yiyecek olmanın keyfi yüzlerine yansıyor. Öyle ki bazı teröristler yaban domuzunu öldürdükleri için sevinç çığlıkları atıyor. Ardından güçlükle taşıdıkları yaban domuzunu parçalara ayırıyorlar. Ve parçaladıkları yaban domuzunu bu kazanlarda pişirerek yiyorlar.